Malmö-Galatasaray karşılaşmasını F C yirmi beşte simüle ediyoruz. Maça başlayan taraf Botheim ile Malmö oldu. İlk tehlikeli atak Galatasaray'dan geliyor. Hakim Ziyech sağ kanatta. Ceza sahası içine girdi. Mertens oynadı. Mertens'in şutu top ağlarda. Galatasaray Dries Mertens ile bir sıfır öne geçiyor. Bolin pasını verdi. Christensen. Christensen'in vuruşu Muslera için kolay bir top oldu. Top Mertens'in ayağında. Mertens ceza sahası içine girdi. Dışarı çıkardı. Yunus Akgün Batshuayi. Tekrardan Yunus aldı. Yunus düzeltti, vurdu, savunma. Ziyech tekrar savunma. Bir karambol. Ziyech, Mertens. Mertens geri döndü. İlk yarıda başka gol olmuyor. Galatasaray ilk yarıyı bir sıfır önde kapatıyor. Malmö Botheim ile geliyor. Botheim geriye döndü. Christensen'in desteği var. Christensen pasını verdi. Boli'nin şutu az farklı avuta çıktı. Michy Batshuayi topu kazandı. Batshuayi pasını verdi. Mertens vurdu. Top ağlarda iki sıfır oldu. Dries Mertens farkı ikiye çıkaran golü attı. Galatasaray sol kanattan Yunus Akgün ile geliyor. İçeride bir tek Batshuayi var. Yunus ceza sahası içine girdi. Yunus Batshuayi'ye çıkardı. Batshuayi vuruşunu yaptı. Peña'dan sekti. Ardından savunma uzaklaştırdı. Hakem son düdüğü çaldı. Galatasaray deplasmanda Malmö'yü iki sıfır mağlup etmeyi başardı. Daha fazlası için takip edip beğenmeyi unutma.